Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 14-20 Ekim arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi ürün indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, A101'de bu hafta şöyle Tukaş markasının doğal sele zeytinleri var. Bunlar 800 gramlık bu şekilde. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 130 liradan 65 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Tukaş markasının şöyle Bodrum çizik zeytinleri de var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 55 liraya düşmüş. Bunlar da 1 kilo oluyor. Ve Signal'ın şöyle beyazlaştırıcı diş macunları var. Bunlar da ikili avantajlı paketler. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 37 liraya düşmüş ve şu şekilde Signal'in diş fırçaları da var arkadaşlar. Bunlar yumuşak başlıklı. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 70 liradan 37 liraya düşmüş. Ve Fairy'nin bulaşık deterjanı var. Bunlar da 1500 milimlik bu şekilde. Bunlar da şu anda 10 TL ve üzeri alışverişlerde 129 liradan 70 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve Colgate'in şöyle ağız bakım suyu var şu şekilde. Bunlar da 500 milimlik 55 TL'den 33 liraya düşmüş ve Pril şu şekilde bulaşık makine tableti var. Bunlar da yeni arkadaşlar. 40 kapsül. Bunlar da fiyatları 275 lira 50 kuruştan 175 liraya düşmüş. Ve burada da Bingo Oksijen çamaşır suyu var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. 750 milimlik fiyat 32 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş ve Finish Kosla leke çıkarıcı da var. Bu da 1 litrelik, fiyatı 99 liradan 69 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında arkadaşlar. Ve Mis markasının Arap sabunu var. Bu da 1 litrelik, fiyatı 40 liradan 30 liraya düşmüş bu şekilde haftanın yıldızlarında. Ve Cif markasının bu şekilde kireç ve kir sökücü var. Bu şekilde bunlar da 1 litrelik oluyor. Ve burada da şöyle yağ sökücü var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bunlar da böyle 1 litrelik oluyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Bunlar da haftanın yıldızlarında.
Ve burada da Rinso'nun siyah kömürü var. Bu da 3 litrelik oluyor. Bunlar da 128 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Rinso'nun aloe veralı çamaşır deterjanı var, sıvı. Bu da 3 litrelik. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. 128 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa düşmüş. ABC toz deterjan var. Renkliler ve beyazlar için. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde, 8 kilo fiyatı 259 liradan 199 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve burada da Mistral'in şöyle iki katlı kağıt havlular var. Bunlar da 51 lira 25 kuruştan 40 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar da altılı olarak satılıyor ve burada da şöyle üçü bir arada bu şekilde 20'li bu şekilde Nescafe'ler var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 85 liradan 55 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle Lipton'un Doğu Karadeniz çayları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo fiyatı 124 liradan 114 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Çaykur Kamelya 500 gramlık çaylar var. Bunlar da 62 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Cafex'in cappuccino'su var. Bu da 4 lira 50 kuruştan 3 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle filtre kahvelerde indirimde arkadaşlar. 5,5 liradan 4 liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da Jagos'un filtre kahvesi de indirimi devam ediyor. 99 lira 50 kuruştan 78 lira 50 kuruş. Ve Nescafe Gold filtre kahvelerde indirimde. Fiyatı 94 lira 50 kuruştan 74 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Nescafe Gold kahve var. Bu şekilde Eko. Bunlar da 95 liradan 75 liraya düşmüş. Ve Cafex'in şöyle kahve beyazlaştırıcısı da indirimde arkadaşlar. Fiyatı 46 liradan 35 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Nestle'nin şöyle kahve beyazlaştırıcısı var arkadaşlar. Bu da 200 gramlık. Fiyatı ise 46 liradan 35 liraya düşmüş. Sütaş markasının 1 litrelik sütleri de indirimde 26 lira 50 kuruştan 23 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Pınar markasının 1 litrelik sütleri de indirimde. Fiyatları 34 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle gelenek unlar var. 2 kiloluk fiyatı 38 liradan 32 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle Parliye markasının şöyle süzme çiçek balı var. 850 gramlık fiyatları 100 liradan 93 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve yulaf ezmeleri de indirimde bu şekilde.
Fiyatları 33 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruşa düşmüş ve ince öğütülmüş yulaf ezmesi de aynı şekilde arkadaşlar. Bunlar 350 gramlık 33 lira 50 kuruştan 21 lira 50 kuruş ve mısır gevrekleri var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatları 58 lira 50 kuruştan 40 liraya düşmüş bu şekilde ve mısır gevreği çikolatalı Nesquik'ler de indirimde arkadaşlar. Fiyatları 38 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş ve pirinç patlaklı Nestle'nin bu şekilde mısır gevrekleri var arkadaşlar. Sade. Bunlar da şu anda indirimde 60 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da çok canım mayonezleri var arkadaşlar. Fiyatları 36 liradan 30 liraya düşmüş. Böyle haftanın yıldızlarında ve Öncü markasının şu şekilde tatlı biber salçası ve acı biber salçaları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 900 gramlık. Fiyatları ise 130, 140 liradan 110 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, burada da Knorr bulyon var bu şekilde. Fiyatları ise 13 liradan 9 liraya düşmüş. Evet, burada da güzel çay Herdem tiryakisine bu şekilde çay indirimde 79 liradan 72 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle orkide ayçiçek yağları da indirimde arkadaşlar. Bunlar da 5 litrelik, fiyatı 195 liradan 179 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle pilavlar var arkadaşlar. Ovadan markasının bu şekilde 2,5 kiloluk. Fiyatları 51 lira 50 kuruştan 44 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle Ovadan markasının ithal pirinci var. Tarabya pilav, yerli pirinçmiş arkadaşlar, pardon. Bu şekilde bunlar şu anda indirimde 86 liradan 73 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında bu şekilde. Evet, burada da Medine hurması var. Fiyatı 69 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Finger, Ülker Et Finger bisküviler de indirimde arkadaşlar. Bunlar da avantajlı 6 paket, fiyatı 66 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Ülker'in petitör bisküvileri de indirimde. Fiyatı 15 liradan 11 lira ve kakaolu olanı da var arkadaşlar. Bu da 15 liradan 11 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Ülker badem krakerler de indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 10 liradan 8 liraya ve şu şekilde jöleli cin var. Bu şekilde eti cin. Bunlar da fiyatı 28 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle çiziler de indirimde. Şöyle göstereyim. 6 lira 25 kuruştan 4 lira 75 kuruşa düşmüş. Altın başak çörek otlu kinoalı çiziler var. Bunlar da 23 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada da şöyle Verner'lerde indirimde arkadaşlar yumuşatıcılar. Sensitin ve Taze Gül. Bunların da fiyatları 70 liradan 38 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle Perwoll yenileme yumuşatıcı, pardon, siyahlar için bu şekilde bulaşık çamaşır deterjanı var. Fiyatları ise 80 liradan 43 liraya ve molpetler var. Bunlar da 14'lü olarak satılıyor. Bariyer korumalı bu şekilde. Fiyatları 92 liradan 44 lira 50 kuruş ve Kapi mandalina meyve suları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 120 liradan 79 liraya düşmüş ve domates salçaları da indirimde bu şekilde. Altunsa domates salçaları fiyatları 44 liradan 32 liraya düşmüş ve Gürsoy Rize çayları da indirimde. 59 liradan 43 liraya düşmüş ve Duru markasının vanilyalı bu şekilde sıvı sabunları var. Fiyatları 140 liradan 60 liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da şöyle yoğurt var. Bişah markasının 1,5 kiloluk yoğurtları fiyatları 39 lira 50 kuruştan 32 liraya düşmüş. Evet, burada da Pınar markasının yoğurtları da indirimde arkadaşlar. Bu da şöyle göstereyim. 2 kilo fiyatı 73 lira 50 kuruştan 59 liraya düşmüş. Evet, burada da Bozbey'in peynirleri indirimde arkadaşlar bu şekilde. Bunlar da 350 gramlık fiyatı 66 liradan 55 liraya. Ve burada da şöyle göstereyim. Bu şekilde Pınar markasının beyaz peyniri de indirimde arkadaşlar. Fiyatları 169 liradan 120 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar 1 kiloluk peynirler. Evet, burada da şöyle çubuk peynirler de indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 50 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle olgunlaştırılmış 3 farklı lezzet Bozbey peynirleri fiyatı 144 liradan 109 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Pınar markasının da 500 gramlık süzme peynirleri var. Fiyatları 83 liradan 59 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Bendo markasının mantıları da indirimde bu şekilde. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Beynes markasının 500 gramlık süzme peynirleri de indirimde. Fiyatları 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ahil markasının 400 gramlık peynirleri de indirimde arkadaşlar. Kaşar peynirleri fiyatı 71 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Tarabya'nın hellim peynirleri de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 47 liradan 42 liraya ve Turava klasik inek peynirleri de indirimde. Fiyatları 85 liradan 69 liraya ve Ahil markasının tulum peynirleri de indirimde. Fiyatı 110 liradan 92 liraya ve Tarabya'nın şöyle kaşar peynirleri de indirimde. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 99 liradan 79 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftanın yıldızlarında arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Kuzucu Antep peyniri var. Fiyatı 57 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Peros renkli toz deterjan var. Bunlar da 7 kilo, fiyatı 174 liradan 130 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Ariel toz deterjanlar da indirimde 4 kilo bu şekilde. Fiyatları ise 199 liradan 153 liraya düşmüş. Haftanın yıldızlarında ve 1,5 kiloluk Ariel'ler de indirimde. Fiyatı 87 liradan 65 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle pervoller de indirimde arkadaşlar. 3 kiloluk siyahlar için fiyatı 166 lira 50 kuruştan 129 liraya düşmüş. Evet, burada da Fa Roll deodorantlar var. Fiyatı 67 liradan 46 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle, evet, burada da şöyle hijyenik petler Orkid'in. Bunlar da 63 liradan 48 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Dalan markasının bu şekilde beyaz zeytinyağı sabunu da indirimde. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Fiyat 65 liradan 50 liraya düşmüş ve Dalan markasının bu şekilde beyaz sabunu da indirimde arkadaşlar. Fiyat 65 liradan
indirimdeydi bulaşık tableti.
50 liraya düşmüş. Evet, Head and Shoulders şampuanlar da indirimde arkadaşlar. Fiyatı 106 liradan 75 liraya düşmüş ve Pantene'in de şampuanları indirimde. Fiyatı 89 lira 50 kuruştan 60 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Elidor şampuanlar da indirimde bu şekilde. Bunlar da 81 lira 50 kuruştan 57 lira ve Elseve şampuanlar da indirimde arkadaşlar. 110 liradan 75 liraya düşmüş ve Clear şampuanlar da indirimde bu şekilde farklı çeşitleri de var. Fiyatı 92 lira 50 kuruştan 64 lira 75 kuruşa düşmüş.
Evet, Fairy'nin bulaşık tabletleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar da 310 liradan 215 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Ve burada da Pril bulaşık deterjanı da indirimde arkadaşlar. 65 liradan 40 lira 50 kuruş ve Pril losyon var. Bu da şu anda indirimde. Fiyat 27 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Bref klozet bloklar var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 59 lira 75 kuruştan 35 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Duru markasının bu şekilde yağlı saçlar için bu şekilde şampuan çeşitleri var. Şöyle bunlar da 42 liradan 30 liraya düşmüş haftanın yıldızlarında. Evet arkadaşlar, burada da Persil'in sıvı deterjanı var. Fiyatı 109 lira 75 kuruştan 89 liraya düşmüş bir şekilde. Evet, burada da Hacı Şakir sabunlar var. Bu şekilde beyaz sabun fiyatı 99 liradan 65 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.